Merhaba arkadaşlar. Dil ve anlatım dersimizin 8. programıyla sizlerle beraberiz. Bu programımızda ilk olarak sizlerle destansı anlatım üzerinde duracağız. Tarihi olay ve kişilerin olağanüstülükler temelinde heyecan ve coşku uyandıracak şekilde anlatılmasına destansı anlatım diyoruz. Destansı anlatımın en belirgin niteliği bu anlatım türüyle oluşturulan metinlerde tarihi olayların ve kahramanlıkların anlatılmasıdır. Yani öyküsel anlatımdan farklı olarak destansı anlatımda sadece önemli tarihi kişiler ve olaylar ele alınır. Oyuncularımız hazırlıklarını tamamladılar. İzleyelim.
Hayırdır Ozan? Gene kanter içerisinde ne yazıyorsun?
Senin sonunda oynayacağımız oyunun metnini yazıyorum.
Bu oyun mu?
Aha.
Ya gel vazgeç şu oyunu yazmaktan. 2 aydır evde huzur kalmadı.
Ya olur mu öyle şey? Bak şimdi sen dağdan kurtuluşlarını hiç duymadın. Kahramanımız bir yumruğuyla koca kayayı paramparça ediyor.
Oyuncu arkadaşlarımız destansı anlatımda oluşturulan metinlerin çoğunda rastlanan insanüstü özelliklere sahip kahramanlara dikkat çekiyorlar. Destansı anlatım en belirgin şekilde yapma destanlarda kullanılır. Yapma destanlar doğal destanların nitelikleri dikkate alınarak oluşturulan metinlerdir.
Kavimlerin başından bilinmeyen bir zamanlarda geçtiği düşünülen önemli olayları, doğal afetleri ve bu süreçte kahramanlık gösterenleri, yiğitlik, olağanüstülük ve abartma temelinde anlatan manzum eserlere doğal destan diyoruz. Doğal ve yapma destan arasındaki farklar şöyledir. Doğal destanlarda anlatılanların kuşaktan kuşağa geçerken ne kadar değişiklik gösterdiğini bilmek imkansızdır. Yapma destanlardaysa olaylar gerçek yaşantılara dayanır. Doğal destanlardaki mitolojik kavramların, ilahların yerini yapma destanlarda insanüstü güçleri ve zekalarıyla toplumları kurtaran gerçek kahramanlar alır.
Sonra ne olacak?
Sonra ne olacağı var mı? Tabii ki destanın büyüsüne kapılan seyirci heyecanlanacak ve coşkuyla ayağa kalkacak.
Destansı anlatım okuyucuda coşku uyandırabilir. Bu nitelik destansı anlatımı coşku ve heyecana bağlı anlatıma yaklaştırmaktadır.
Destansı anlatımda sadece olağanüstü kahramanlıklar coşku ve heyecanla ele alınır. Coşku ve heyecana bağlı metinlerde ise her tür duygu okuyucuya hissettirilir.
Her şey dediğin gibi oldu diyelim.
Hı.
Ama o koskocaman kayayı sahneye nasıl koyacaksın? Hem de tek yumrukta parçalanacak nitelikte olan bir kaya.
Onun da kolayını buldum.
Nasıl?
Bak şimdi gel anlatayım.
Evet.
Şimdi bu sorunu bir oyuncuyla çözeceğim.
Evet.
Sahnedeki oyuncu kartondan yapılmış kayanın içine girecek.
Aha.
Ben yükseltinin üstünden atlayıp kayaya vurduğumda içerideki oyuncu kartonları dağıtacak.
Heh. Olmaz öyle şey. Bir kere kesinlikle bir sakatlık çıkar. Hadi bir kere oldu diyelim. Yani o kutunun içine kim girecek? Hangi oyuncu girecek?
E sen varsın ya.
Aa, aa, yok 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 yok. Tamam tamam. <laughs> Sen o yükseltiye çık, aşağı atla. Söz ben de onun içine gireceğim. <laughs>
Aman büyüttüğün şeye bak.
He.
Yükselti dediğin işte şu sandalye kadar bir şey bak, bu kadar.
Ozan dur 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 dur. Sen şimdi sakarsındır. Yani oradan düşsen bile bir sakatlık çıkar. Yapma gözünü seveyim.
Ben Sakar.
Evet. Evet.
Bak şimdi atlayayım da gör bak bak.
Aynen öyle. Allah. Ne oldu? Ne oldu?
Bileğimi burktum galiba. Doktoru ara, doktoru.
Aman aman arayacağım ya. Bir kere de bir şey, bir sakatlık çıkarmadan yapması olmaz sanki. Bir gecemize bir huzurlu geçsin be Ozan.
Destansı anlatımda gerek olağanüstülüklerin dile getirilmesi, gerekse de okuyucuda coşku ve heyecan halinin yansıtılması amacıyla bir takım şiirsel ögelerden yararlanılabilir. Yahya Kemal Beyatlı'nın Mohaç türküsündeki "Bizdik o hücumun aşkıyla kanatlı, bizdik o sabah ilk atılan safta yüz atlı" dizelerindeki gibi. Bugün ele alacağımız diğer bir konu ise fiiller.
İş, oluş, hareket bildiren sözcüklere fiil denir. Örneğin, gittim, oynamış, sararır gibi. Fiillerin zaman ya da istek bildiren eklerle almış olduğu biçime kip denir. Kip ve kişi eklerini taşıyan fiillere de çekimli fiil denir.
Necati abi, dün buralarda bir kiremitçi gördün mü abi?
Yo, görmedim. Hayırdır İhsan?
Sorma abi, bizim çocuğun kafasına kiremit atmışlar. Abi sana ne oldu böyle?
Sorma İhsan kardeşim. Evde otururken başıma şıp diye su düşmez mi? <laughs> Ne zamandır bizim evin damında bir problem vardı zaten.
Sana da mı kiremit attılar yoksa?
Yok yok. Şu damı bir yapsam mı dedim.
E?
Oyuncu arkadaşımız yapmak fiilini birinci teklik şahısta kullanıyor.
Sonra sen aklıma geldin. Yapsan dedim ama daha sonra vazgeçtim.
Oyuncu arkadaşımız yapmak fiilini ikinci teklik şahısta kullanıyor.
Sonra bizim oğlan aklıma geldi. Keşke o burada olsa da yapsa. Ama bizimki şehir dışında.
Oyuncu arkadaşımız yapmak fiilini üçüncü teklik şahısta kullanıyor. Şimdi bir de çokluk çekimi kullanımlarına bakalım.
Seni çağırıp beraber yapsak dedim içimden. <laughs> Ama bu arada zaten dama çıkmıştım. Tam kiremiti sökerken keşke dedim sen ve oğlum gelseydiniz de yapsaydınız bu işi diye düşünürken kiremit elimden kaydı.
E?
Kiremiti tutacağım derken kaydım. Dengemi sağlamak için elime dayandım ve bileğimi burktum. İşte tam o anda keşke dedim. Keşke sizi bekleseydim ya da ustaları çağırsaydım da yapsalardı.
Eh be abi, pes doğrusu yani.
Kusura bakma İhsan kardeşim. Galiba benim elimden kayan kiremit senin oğlunun kafasına düştü.
Bazı kipler fiillerle ilgili olarak zaman kavramını taşırken bazıları da tasarlama kavramını taşır.
Bunlardan haber kipleri zaman anlamı taşır ve beşe ayrılır. Görülen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman.
Görülen geçmiş zaman fiilin yapıldığını kesinlik anlamında bildiren kiptir. Bu kipin temel işlevi tanık olunan fiilleri anlatmaktır.
Görmek fiili, görülen geçmiş zamanın birinci, ikinci, üçüncü teklik kişisinde gördüm, gördün, gördüyken, birinci, ikinci, üçüncü çokluk kişisinde ise gördük, gördünüz, gördüler olarak karşımıza çıkar.
Duyulan geçmiş zamansa fiilin yapıldığını kesinlikten uzak bir şekilde bildirirken fiile başkasından duyulma anlamı katar.
Bu kaza Ahmet almış cümlesindeki almış fiili duyulan geçmiş zamanla çekimlenmiştir.
Şimdiki zaman ise işlenen fiilin içinde bulunulan zamanda yapıldığını gösterir.
Kitap okuyor cümlesindeki yor ekiyle kurulur.
Gelecek zaman kipleri fiilin henüz gerçekleşmediğini fakat gelecekteki bir zaman diliminde mutlaka gerçekleşeceğini bildirir.
Ayşe yarın gelecek örneğinde olduğu gibi ecek, acak ekiyle kurulur.
Geniş zaman kipi ise fiilin her zaman yapıldığını bildirir.
Buraları her yıl mutlaka gezerim cümlesinde olduğu gibi r, ır, ar ekleriyle kurulur. Dilek kipleri henüz gerçekleşmemiş fiillerde tasarlama anlamı taşır. Dörde ayrılır. İstek, emir, şart, gereklilik anlamlarıyla gerçekleştirebileceğini anlatan kiplerdir.
Bu kiplerden istek kipi fiile istek, niyet, arzu anlamları katar.
Seveyim fiilinde olduğu gibi bunu a, e ekleriyle yapar.
Dilek şart kipi ise fiile eylemin gerçekleştirilmesiyle ilgili olarak dikkat ya da koşul anlamı katar.
Ağlasam fiilinde olduğu gibi bu anlamları fiile getirilen sa, se ekleriyle sağlar.
Gereklilik kipi eylemin yapılması gerektiğini fiile getirilen meli, malı ekleriyle ifade eder.
Görmeliyim fiilinde olduğu gibi.
Emir kipi ise eylemin yapılmasını emir biçiminde belirten kiplerdir. Birinci teklik ve çokluk kişisi bulunmaz.
Bu kip, otur, söyle fiillerinde olduğu gibi kip eki almaz.
Bugün ele alacağımız diğer bir konu da fiil kiplerinde anlam kayması.
Fiilin aldığı bir kip, karşılaması gereken zamandan farklı bir zamanı karşılıyorsa, bu duruma genel olarak fiilde zaman kayması ya da fiil kipinde anlam kayması denir.
Şimdi oyuncu arkadaşlarımızı izleyelim.
Hayır amcacığım, bak sen beni yanlış anladın.
Hayır, yanlış anlamadım.
Yahu almak istediğin eve gelecek ay yol geliyor dedim.
Evet, öyle dedin ama ben şu anda gelen yol görmüyorum.
Gelecek zaman fiilindeki anlam kayması oyuncu arkadaşımızın kafasını fena halde karıştırmışa benziyor.
Peki o zaman şöyle söylüyorum. Almak istediğin eve gelecek ay yol gelecek. Oldu mu?
Oldu evladım.
Oh hele şükür. Ha bir de elektrik tesisatının ne zaman döşeneceği yarın belli olur.
Bak belli olur dedin. Ben öyle ne zaman olacağı belli olmayan evi almam.
Nasıl?
Ne demek nasıl? Belli olur dedin. Gelecekte bir gün. Muallak yani.
Geniş zaman fiil kipindeki anlam kayması emlakçıyı canlandıran oyuncu arkadaşımızı zor durumda bırakıyor.
Sakin olmalıyım. Sakin. Amca, yarın elektrik tesisatının kurulacağı gün belli olacak.
Hı.
Oldu mu?
Oldu da.
Bak amcacığım, 4 saattir buradayız.
Hı. Hı.
Evi alacak mısın, almayacak mısın ya?
Yok evladım. Sen lafı bir öyle bir böyle söylüyorsun.
Ya ben şimdi bir şey demedim ki.
Yahu anlamadın evladım. Ben genel olarak demek istiyorum.
Emlakçıyı oynayan arkadaşımız şimdiki zaman kipindeki anlam kayması sonucunda geniş zamanı işaret eden fiil anlamına dikkat çekti. Bugün ele alacağımız diğer konu ise ek fiiller.
İsim soylu sözcüklere eklendiğinde onlara bir zaman kavramı katarak yüklem olmalarını sağlayan, ayrıca çekimli fiillere eklenerek onların da birleşik zamanlı olmasını sağlayan imek fiiline ek fiil denir.
Ek fiiller isim soylu sözcüklerde dört biçimde kullanılır. 1. Görülen geçmiş zaman. 2. Duyulan geçmiş zaman. 3. Geniş zaman. 4. Şart kipi ve bütün şahıslarda da çekimlenir.
Ek fiiller isim soylu sözcüklerde dört biçimde kullanılır. Görülen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, geniş zaman, şart kipi. Ek fiilin isim soylu sözcüklerde kullanılan dört biçimini şöyle örnekleyebiliriz. Güzeldim. Görülen geçmiş zaman. Birinci teklik kişi. Güzelmişsin. Duyulan geçmiş zaman. İkinci teklik kişi.
Güzeldir. Geniş zaman. Üçüncü teklik kişi. Güzelsek. Şart kipi. Birinci çokluk kişi.
Ek fiil, çekimli fiillere eklendiğinde onları birleşik zamanlı yapmaktadır.
Ek fiil, çekimli fiillere üç biçimde getirilir. Hikaye birleşik zaman. Basit zamanlı bir fiile görülen geçmiş zaman eki getirilerek yapılır. Seviyordum, bilirdim. Rivayet birleşik zaman. Basit zamanlı bir fiile duyulan geniş zaman eki getirilerek yapılır. Görürmüş, gelecekmiş. Şart bileşik zaman. Basit zamanlı bir fiile şart eki getirilerek yapılır. Okursak, yazdıysan.
Bugün son olarak ele alacağımız konu fiilimsiler.
Fiilimsiler, fiil, kök ya da gövdelerine getirilen çeşitli eklerle türetilmiş olan isim, sıfat veya zarf olarak kullanılan sözcüklerdir. Fiilimsiler üçe ayrılır. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. İsim fiiller, fiillere getirilen ma, me, mak, mek, ış, iş, uş, üş ekleriyle türetilen, cümlede isim görevinde kullanılan sözcüklerdir. Onu görmek zordur cümlesinde gör eylem köküne mek eki getirilerek oluşturulan görmek sözcüğü bir isim fiildir.
Diğer bir başlığımız ise sıfat fiiller.
Fiillere getirilen an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş ekleriyle türetilip sıfat görevinde kullanılan sözcüklerdir.
Şimdi oyuncu arkadaşlarımızı izleyelim.
Çalış.
Çalışıyorum ya baba.
Ben sana demedim oğlum çalışmıyorsun diye. Bak gazetedeki bir yazıyı okuyorum. Sen sözümü kesin. Dinle bak ne diyor. Çalışan öğrenci başarılı olur.
Oyuncu arkadaşlarımız çalışan sözcüğüyle sıfat fiillere örnek veriyor.
Önüne bak.
Baba vallahi bakıyorum ya, dersimi de çalışıyorum.
Hay Allah. Bak yine sözümü kestin. Gazetedeki bir cümleyi okurken gene sözümü kesiyorsun. Bak ne diyor. Önüne bakan yaya taşa takılmaz.
Karışma.
Karışma mı? Sen babana ne söyledin bakayım öyle?
Ama baba bak bu sefer de sen benim sözümü kestin. Bak ders notumda ne diyor? Karışmayan kafalar başarıya çabuk ulaşır.
Çok bilmişsin sen, çok.
Son başlığımız zarf fiiller.
Zarf fiiller, fiillerin anlamlarını korumakla birlikte cümlede fiilin zamanını, durumunu belirterek zarf görevinde kullanılan sözcüklerdir. Gözlerimin içine bakarak konuş cümlesinde bak eylem köküne arak eki getirilerek zarf fiil oluşturulmuştur.
Bir dil ve anlatım dersimizin daha sonuna geldik. Sağlık ve mutluluklar diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.